Hiç fark ettin mi? Sana kötülük eden, haksızlık yapan, seni inciten insanların başına nasıl da bela geldiğini? Bir gün zirvede, ertesi gün düşüşte. Bir gün her şeyi var, bir gün hiçbir şeyi yok. Dün herkes onun etrafında dönerken bugün kimse yüzüne bakmıyor. Dün sözü geçerken bugün sesi çıkmıyor. Tesadüf mü bu? Talihsizlik mi? Yoksa bu kainatta işleyen gizli bir adalet var mı? Eğer şu an "Ya Rabbi, neden bana kötülük edenler rahat yaşıyor" diye soruyorsan, eğer haksızlık yapan zengin, dürüst olan fakir diyorsan, eğer beni ezen adam hala lüks arabalarla geziyor diye sızlanıyorsan, bugün sana çok büyük bir sırrı açacağım. Bu sır öyle derin ki anlayınca hayata bakışın tamamen değişecek. Allah'ın adaleti nasıl işler? O zulmü nasıl karşılıksız bırakmaz? Ve neden bazen bu adaletin tecellisini geç görürüz? Neden bazen sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi görünür? Hazırsan bu ilahi sırrın perdesini aralamaya başlayalım. Kardeşim, önce şunu netleştirmeliyiz. Allah'ın adaleti matematiğe benzemez. Sen 2 artı 2 eşittir 4 beklerken, o bazen 2 artı 2 eşittir 5 yapar. Sen hemen ceza beklerken, o bazen sabır gösterir. Ama bil ki onun sabrı asla unutkanlık değildir. Bu kainatın en büyük yanılgısı budur. İnsanlar sanırlar ki Allah görmüyor, bilmiyor veya aldırmıyor. Halbuki Kur'an'da ne buyuruyor? Zalimlerin yaptıklarını Allah'ın gaflet içinde olduğunu sanma. O onları ancak gözlerin dehşete düştüğü güne kadar erteliyor. İbrahim 42. Bu ayet çok derin bir hakikati açıklıyor. Allah erteliyor diyor, iptal ediyor değil. Ertelemek ne demek? Vadesi gelince mutlaka ödenecek demek. Tıpkı banka kredisi gibi. Sen krediyi kullandın, keyif sürdün. Ama vade gelince faiziyle birlikte ödeyeceksin. Allah'ın adaletinde de faiz vardır. Yani sen bir haksızlık yaptın, o haksızlığın faizi işliyor. Ne kadar geç ödenirse o kadar büyük fatura çıkıyor. Peki neden hemen ceza vermiyor? Çünkü o saburdur, sabırlıdır. Çünkü o halimdir, yumuşak huyludur. Çünkü o gaffardır, bağışlayanların en büyüğüdür. Belki o kişi tövbe eder, pişman olur, değişir. Belki sen daha çok olgunlaşırsın, daha çok güçlenirsin. Allah'ın hikmeti bizim aciliyet duygumuzdan çok daha büyüktür.
Bir de şu var. Allah bazen geciktiriyor çünkü senin için daha büyük bir hayır saklıyor. Diyelim ki biri sana iş hayatında haksızlık yaptı. Sen derhal intikam bekliyorsun. Ama Allah o kişiyi hemen cezalandırmak yerine seni daha iyi bir iş kapısına yöneltiyor. Sen bugün adalet istiyorsun ama o yarın sana daha büyük bir adalet verecek. Şimdi asıl konuya gelelim. Allah seni üzenlerin bereketini nasıl keser? İlk olarak onların rızkını keser. Dikkat et, rızkını kesmek demiyorum, bereketini kesmek diyorum. Para var gibi görünür ama bereket yoktur. Çok kazanır ama çok harcar. Bir yerden gelir, bin yerden gider. Sanki para elde durmaz, sürekli akıp gider. Hadiste ne buyurulmuş? Kim bir müminin hakkını yerse Allah onun rızkının bereketini kaldırır. Bu bereketin kalkması çok ilginç şekillerde olur. Adam milyonlar kazanıyor ama hiç mutlu değil. Çünkü o parayı hep korku içinde harcar. Ya kaybederim ya çalarlar diye sürekli endişe eder. Paranın tadını çıkaramaz. Yemek yer ama lezzet alamaz. Tatile gider ama keyif alamaz. Çünkü bereket gitmiş, sadece rakam kalmış. Rakam seni doyuramaz, bereket doyurur. İkinci olarak Allah onların sağlığını bozar. Bu çok ilginç bir hadisedir. Başkasına acı veren kişinin kendi canı yanar. Başkasına dert veren kişi kendisi derde düşer. Sen bir insanın kalbini kırıyorsun, Allah senin kalbini hasta ediyor. Sen birinin gözünü ağlatıyorsun, Allah senin gözüne hastalık gönderiyor. Sen birinin uykusunu kaçırıyorsun, Allah senin uykunu kaçırıyor. Bu nasıl olur? Çünkü Allah adaletlidir. Sen haram yoldan kazandığın parayı ne için harcayacaksın? Hastane masrafları için. Sen başkasının hakkıyla aldığın lezzeti nasıl ödeyeceksin? Kendi canınla ödeyeceksin. Zengin olabilir ama hastanelerde dolaşır durur. En pahalı ilaçları alır ama şifa bulamaz. Çünkü hastalığının sebebi virüs değil, haksızlıktır. İlacı antibiyotik değil, tövbedir. Üçüncü olarak Allah onların evladını sıkıntıya düşürür. Bu çok derin bir adalettir. Sen bir babayı üzersen Allah senin çocuğunu üzer. Sen bir annenin gözyaşını akıtırsan Allah senin gözünü ağlatır. Sen birinin evlat sevincini kırarsan Allah senin evlat sevincini kırar.
Bazen çocuk asi olur, anne babayı dinlemez. Bazen çocuk hasta olur, sürekli hastane koşturmacası yaşarsın. Baba zengin ama evladı perişandır. Para vardır ama evlat huzuru yoktur. En acı olanı da budur. Çünkü insan her şeyini feda eder de evladını feda edemez. İşte Allah da onu en değerli verdiği şeyden vurur. Dördüncü olarak Allah onları toplum içinde rezil eder. Bu çok ilginç bir süreçtir. Başta kimse fark etmez. Adam haksızlık yapar ama herkes onu iyi bilir. Ama zaman geçtikçe perdeler aralanır, maskeler düşer. Bir süre sonra herkes onların gerçek yüzünü görmeye başlar. İnsanlar aralarında fısıldaşır. Bu adam eskiden böyle değildi. Para onu bozdu. Toplumsal itibarları yavaş yavaş kaybolur. Parayla satın alamayacakları tek şey onur ve itibar ise işte onu kaybederler. Hadiste buyurulmuştur. Allah kimi rüsva etmek isterse önce ona mal verir, sonra rezil eder. Beşinci olarak Allah onların kalbini mühürler. Bu en büyük cezadır. Çünkü kalbi mühürlenen kişi artık iyiyi kötüden ayıramaz. Helal ile haram birbirine karışır. Vicdanları ölür. İnsanlık duyguları kaybolur. Para kazanmak için her şeyi yaparlar artık. Anne baba hakkını bile çiğnerler. Kardeş kardeşi satar. Çünkü artık vicdanları ses çıkarmaz. İşte bu en büyük cezadır. Çünkü kalbi mühürlenen kişi artık hidayete eremez. Canım kardeşim, belki diyorsun ki o zaman neden bazı zalimler hala rahat yaşıyor? Bu sorunun birkaç cevabı var. Birincisi, sen sadece dışını görüyorsun, içini görmüyorsun. Sen onların malını görüyorsun, halini görmüyorsun. O adam gece uyurken nasıl kabus görüyor bilmiyor musun? Parası çok ama kalbinde huzur yok. Evi büyük ama ruhunda ferahlık yok. İkinci cevap. Allah bazı insanlara dünya malını veriyor çünkü onların ahiret payı yok. Hadiste buyurulmuş. Bu dünyada kafir mutlu, mümin sıkıntılı olabilir. Çünkü kafirin cenneti dünyadadır, mümin içinse dünya bir zindandır. Yani o insanlar şu an yaşadıklarının karşılığını alıyorlar. Sen şimdi sıkıntı çek ama ahirette sonsuza dek mutlu ol. Üçüncü cevap, bazı kötülükler ahirette cezalandırılır. Çünkü bu dünyanın hiçbir cezası o zulme eşit değildir. Bu yüzden Allah bazen cezayı ahirete bırakır. Şimdi bir başka boyuttan bakalım. Allah seni üzenlerin bereketini niye keser? Çünkü sen onun kulusun. Sana dokunmak aslında ona dokunmaktır. Hadis-i Kutsi'de buyurulmuş. Kim benim bir velime düşmanlık ederse ben ona savaş açarım.
Bu büyük bir teminattır. Sen Allah'ın dostuysan sana dokunan onunla karşı karşıya gelir. Peki sen ne yapacaksın? İşte sana 5 altın kural. Birinci kural, intikam alma. Bırak Allah alsın. Sen araya girme. Ya Rabbi, ben bu işi sana havale ediyorum de ve bırak. Çünkü senin intikamın sınırlı, onun intikamı sınırsızdır. Sen sadece bu dünyada vurabilirsin. O hem bu dünyada hem ahirette vurur. İkinci kural, dua et ama lanet etme. Ya Rabbi, o kişiyi hidayete erdir de. Ya Rabbi, onu ıslah et de. Ama Ya Rabbi, onu lanet et deme. Çünkü belki o kişi yarın tövbe eder, değişir, senden özür diler. O zaman sen çok büyük sevap kazanırsın. Sen onu lanetlersen sonra pişman olursun. Ama hidayeti için dua edersen hem sen sevap kazanırsın hem o değişirse dostunuz olursunuz. Her zaman kazançlı olanı seç. Üçüncü kural. Sabret ve tevekkül et. Bil ki Allah'ın vaktinde her şey yerine oturacak. Acele etme. Allah'ın sabrına sabır göster. O hakimdir. Her şeyi en güzel zamanda yapar. Belki sen şimdi adalet istiyorsun ama Allah sana daha büyük bir adalet hazırlıyor. Ve sabredenler için ne güzel mükafat vardır ayetini hatırla. Senin sabrın boşa gitmeyecek. Her gün sabrettiğin için sevap yazılıyor. Dördüncü kural. Kendini koru ama nefret etme. O kişiden uzak dur ama ona kin besleme. Onunla iş yapma ama ona düşmanlık etme. Çünkü nefret seni o kişiye benzetir. Kin seni onun seviyesine indirir. Sen yücelerde kal, o alçaklarda kalsın. Nefret kalbini karartır, kin ruhunu zehirler, öfke aklını bozar. Sen temiz kal, pak kal. Sen müminsin, müminin kalbi temizdir. Beşinci kural. İbretlik hikayelerden öğren. Tarihte zalimlerin sonu nasıl olmuş bak. Nemrut'un sonu ne oldu? Sivrisinek beynine girdi, kafasını parçaladı. Firavun'un sonu ne oldu? Denizde boğuldu. Karun'un sonu ne oldu? Yer onu yuttu, serveti toprağa gömüldü. Hepsi kendilerini Allah'tan güçlü sandılar. Sonunda hepsi helak oldu. Hiçbirinden eser kalmadı. Sen de etrafındaki zalimlerin sonunu izle. Göreceksin ki Allah'ın adaleti er ya da geç mutlaka tecelli ediyor. Kimse Allah'tan kaçamaz. Kimse Allah'ın adaletinden kurtulamaz.
Aziz kardeşim, bir de şunu bil ki bazen Allah sana kötülük edenleri senin imtihanın için kullanıyor. Onlar farkında değil ama aslında seni güçlendiriyorlar. Sen o kötülükleri yaşamadan önce belki kibire kapılmıştın. Belki kendini çok güçlü sanıyordun. Belki Allah'a o kadar muhtaç olmadığını düşünüyordun. İşte Allah o insanları gönderdi ki sen kendi aczini anlayasın. Sen onlara kızmak yerine onlara şükret. Çünkü onlar sayesinde sen daha sabırlı oldun, daha güçlü oldun, daha merhametli oldun. Allah onları senin terbiyende kullandı. Kur'an'da Yusuf aleyhisselamın hikayesini hatırla. Kardeşleri ona neler yapmadı ki? Önce öldürmeyi planladılar, sonra kuyuya attılar, sonra köle olarak sattılar. Yıllarca ailesiyle görüştürmediler. Babasını ağlattılar, kendisini de ağlattılar. Ama Yusuf sabretti, intikam almadı, öfkelenmedi, kin beslemedi. Ve ne oldu sonunda? Yusuf Mısır'ın azizi oldu, en güçlü makama geldi. Kardeşleri yardım için geldiğinde ne dedi? Bugün size bir sitem yok. Kötülük yapanları affetti. Çünkü anladı ki o kötülükler onu yücelten basamaklarmış. İşte sen de böyle davran. O sana kötülük edenleri affet. Canım yoldaşım, son olarak şunu da söyleyeyim. Allah'ın adaleti bazen bu dünyada görülmeyebilir. Ama ahirette mutlaka görülecek. O gün öyle bir adalet tecelli edecek ki dünya tarihinde hiç görülmemiş. Orada hiç kimse hakkından fazlasını alamayacak, hakkından azını alamayacak. Her zerre adalet yerini bulacak, her haksızlık hesabı sorulacak. Sen sabret, senin sabrın boşa gitmeyecek, sana haksızlık edenler mutlaka hesap verecek. Hiçbiri kaçamayacak, hiçbiri unutulmayacak. Ve unutma ki bazen en büyük intikam affetmektir. Sen o kişiyi affettiğinde o çok büyük pişmanlık duyar. Kendi vicdanı onu çiğner durur. Gece uyuyamaz, gündüz rahat edemez. Sen intikam alsaydın belki o rahatlayacaktı. Diyecekti ki, hak ettim, ödedim. Ama sen affettiğinde o hiç rahat edemez. Çünkü senin asaletini görür ve kendi alçaklığını fark eder. Senin büyüklüğünü görür, kendi küçüklüğünü anlar. İşte bu en güzel intikam olur. Gözlerini kapat ve şu duayı yürekten et. Ya Rabbi, bana haksızlık edenleri sen affet. Ben onları sana havale ediyorum. Onlara ne yapacağını sen bilirsin.
Onları hidayete erdir ya da onlara layık oldukları karşılığı ver. Ben sadece senden razıyım. Sen her şeyi en güzel bilensin. Benim hesabım seninle, onların hesabı da seninle. Sen adilsin, sen hakimsin, sen merhametlisin, sen bağışlayansın. Sana güveniyorum, sana dayanıyorum, senden medet umuyorum. Amin, amin, amin. Kardeşim, sen değerlisin, sen azizsin, sen Allah'ın sevgili kulusun. Sana yapılan haksızlık Allah'ın nezdinde kayıtlıdır. Senden alınan hak Allah'ın defterinde yazılıdır. Seni ağlatan gözyaşı Allah'ın katında muhafaza edilmiştir. O adalet sahibidir. O hesap soracaktır. Hiçbir şey unutulmaz, hiçbir şey kaybolmaz. Sen sadece temiz kal, pak kal, güzel kal, İyi insan olmaya devam et. Haksızlık seni kötü insan yapamasın. Başkalarının kötülüğü seni de kötü yapmasın. Sen iyilerden olmaya devam et. Çünkü güzellik kazanır, çirkinlik kaybeder. İyilik kalır, kötülük geçer. Hak galip gelir, batıl mağlup olur. Sen iyilerden ol ki kazananlardan olasın. Sen güzel insanlardan ol ki sevilenlerden olasın. Bu dünya geçicidir. Bu sıkıntılar geçicidir. Bu haksızlıklar geçicidir. Ama senin sabrın ebedidir. Senin mükafatın ebedidir. Senin cennetin ebedidir. Allah sana zulmedenleri bu dünyada affederse iyi, affetmezse daha iyi. Çünkü ahiretteki ceza bu dünyadan çok daha büyüktür. Sen sadece sabret, Allah her şeyi yerli yerine oturtur. Eğer bu sözler senin yarana merhem olduysa, kalbinde bir ümit uyandırdıysa Allah rızası için paylaş ki başkalarının da faydalanmasına vesile ol.